Günaydın arkadaşlar. Uzun zamandır yoktum. Bugün güzel bir vlogla karşınızdayım. Şimdi markete gidiyorum. Kahvaltı yapacağız arkadaşlarla. Birkaç alınacak var, onları alayım. Ondan sonra büyük bir sürpriz var videoda. Bakalım ne yapacağız bugün. Şuradan bir kıvırcık alacağım. Ondan sonra limon alacağım. Şöyle Laris Market'teyim. Bir kıvırcık, bir tane de limon aldım. Ondan sonra başka ne aldım? Şöyle de bir tane ekmek alalım. Yumurta alalım. Isot bakıyorum şu anda. Evde biraz vardı ama yetmeyebilir. Aa, böyle bir şey de varmış. Ama benim buna ihtiyacım yok. Kendim yapıyorum çünkü. Bir de maydanoz alacağım bir tane. Şöyle paketlenmiş bir şekilde.
Zaten eminim.
Evet, yeterli. Sonunda alışveriş bitti ama ben de bittim. Vallahi gerçekten ben de bittim. Şimdi şöyle eve gidiyorum. 3 market gezdim. Çiğ köfte yapacağım arkadaşlar bugün. Gerçekten şöyle söyleyeyim. Birçok arkadaşım çiğ köftemi yedi. Gerçekten çok beğeniyorlar. Çok lezzetli. Tarifini ilk defa uzun zamandır yapıyorum ama ilk defa bugün paylaşacağım. Ve paylaşmak da zaten çok önceden istiyordum. Malzemeleri falan aldım. Lavaş bulamadım. 3 market gezdim. Sonunda BİM'de buldum. Şimdi binanın önüne geldik. Güzel bir kahvaltıdan sonra bugün çiğ köfte yapacağım. Birkaç saat sonra falan. O zaman kahvaltıda görüşürüz.
<laughs> Günaydın hanımefendi.
Günaydın.
Hadi gel, kahvaltı hazırlıyoruz.
Tamam, geliyorum.
Bugün ne yapıyoruz?
Çiğ köfte.
Evet, çiğ köfte yiyeceğiz. O zaman hazırlan, seni bekliyoruz kahvaltıya.
Tamam, geliyorum.
Olur. Olur.
Üstüne etiketledim şu an. Hadi oturup yiyelim.
Evet, biz kahvaltıdayız şimdi. O zaman böyle bize afiyet olsun. Burada da Beyza ile Mustafa var.
Günaydın.
<laughs> Öyle. O zaman kahvaltıdan sonra görüşürüz. Şimdi saat 4'ü 13 geçiyor. Kahvaltıyı saat 11'de yapmıştık. Bayağı bir zaman geçti aradan. Şimdi ben çiğ köfte yapacağım bugün. Benim çiğ köftemin tadını gerçekten çok beğeniyorlardı. Kendim böyle çıkardım falan filan. <laughs> Neler koydum içine, yani neler koyacağım malzemelerden bahsedeyim size. Belki size de bir fikir olmuş olur. Değil mi? Olur değil mi? Fikir olur. Ondan sonra o zaman malzemelere geçelim. Böyle 3,5 su bardağı ince köftelik bulgur var. Esmer bulgur. Burada bir soğan ve iki diş sarımsak var. Bir tatlı kaşığı tuz. Burada bir çorba kaşığı isot var. Burada 6 çorba kaşığı nar ekşisi. Bu neydi unuttum. Kimyon.
Kimyon 2 çay kaşığı,
2 çay kaşığı kimyon. 1 çay kaşığı karabiber.
1 çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı
1 yemek kaşığı domates salçası. <laughs> 1 yemek kaşığı biber salçası, acı biber salçası. Bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı sıvı yağ. Sinirlendirme beni. Şimdi arkadaşlar nasıl başlayacağız?
Şimdi bulgurumuza şöyle 3,5 su bardağı bulgur koymuştuk. 3,5 su bardağı da sıcak su koyuyoruz. Böyle. Yani birebir gibi düşünün. Şimdi bunu böyle karıştırıp 10 dakika bekleteceğiz. Su tamamen bulguru çekecek. 10 dakika sonra görüşürüz. Şöyle çiğ köfte şimdi bekleyene kadar biz de böyle bir kahve molası verdik. Kahvemizi içelim, ondan sonra çiğ köfte yapımına başlayalım.
Nasıl gör?
Arkadaşlar yan komşumuz Beyza.
Merhaba.
İkincisinde haber.
Böyle kamerada hanım hanımcık görünmeye çalışıyor. <laughs>
Ay nasıl çirkef, nasıl çirkef. Abo. <laughs>
Aa!
Şimdi Beyza <laughs> ne yapacağız biz bugün?
Küründen yalan atıyor. Çiğ köfte.
Çiğ köfte yapacağız.
Kaçıncı sormam peki senin bunu bana?
İkinci. <laughs>
Bir paket çiğ köfte.
Sen daha önce çiğ köfte mi yedin mi?
Hayır.
Yemedin mi? Nasıl yemedin?
Yemiş de olabilirim.
<laughs> Bilmiyor yani.
Hatırlamıyorum.
Yemiş mi yememiş mi bilmiyor.
Geçen sene Ramazan'da yemiş olabilirim.
Kız incir yaprağı değil mi bu?
Hmm. Hmm.
Orada şey var. Şimdi şöyle ufak bir kap alıyoruz arkadaşlar. Ufak bir tencere de olabilir. İlk önce bazı malzemeleri bunun içerisine koyacağız. Çiğ köfte de 10 dakika bekledi. O suyu falan filan çekti. Böyle bir yemek kaşığı domates salçası ve biber salçasını tenceremize koyuyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ da döktüm. Bir çay bardağı zeytinyağını da döktüm. Bir çay kaşığı karabiberi de döktüm. 2 çay kaşığı kimyon da döktüm. Şimdi bunları böyle güzelce karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da atıyorum. Bunu güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Böyle çözülene kadar. Evet, bu şekilde çözüldü arkadaşlar bu. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Evet, şimdi çiğ köfte yapımına başlayacağız. Maskeyi taktım, ellerimi yıkadım. Tekrardan bahsetmek istemiyorum malzemelerden. Siz de sıkılmayın. Sıcak suda 3,5 su bardağı sıcak su ve 3,5 su bardağı da esmer kısırlık bulgur dediğimiz o ince bulgurdan koyduk, bekledi. Ve bulgurumuz şu anda soğudu. Bu soğumasını bekleyecektik. Sıcakken yapamıyoruz. Şimdi bu karıştırdığımız malzemeyi, az önce de bahsettiğim malzemeyi içerisine böyle döküyorum arkadaşlar.
Gerçekten çok lezzetli oluyor. Böyle internetten baktığınız zaman en pratik tarif bulamıyorsunuz. Çünkü gerçekten bazı insanlar çok zor ve abartılı bir şekilde anlatıyor. Çok basit bir tarif ve gerçekten çok lezzetli. Bunu güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar soğanı ve sarımsağı ekledim. Yarım saat yoğurdum arkadaşlar. Şimdi isotu döküyorum. Duruma göre daha acı seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Ben normal standartta yapmak istiyorum. Acı seviyorum ama şimdi arkadaşlarımız da olduğu için herkes çok fazla acı yiyemiyor. Pul biber koymuyoruz. İsteyen koyabilir ama mideyi çok fazla yakıyor pul biber. Mesela bu isot normal standarttaki bir isot miktarı kadar koydum. Ama ben biraz daha ekleyeceğim. Bana göre az yani. Bir de yoğurduğunuz bu esnada parlaklığı için son kez bir yemek kaşığı daha zeytinyağı eklerseniz parlak olur ve daha güzel görünür. Daha güzel görünüme sahip olur. Parlaklığı için bu kadar yeterli. Ve son olarak nar ekşisini ekleyeceğiz. 5 çorba kaşığı, 6 çorba kaşığı kadar bir nar ekşisi güzel lezzet veriyor. Şöyle alayım ben. Evet.
Bazıları çiğ köfteye Şanlıurfa'da mı neydi? Bir arkadaş vardı Şanlıurfalı. Tavada yapılmış kızartılmış tereyağındaki yumurtayı ekliyorlar. Tavada yaptıkları yumurta var ya. Onu ekliyorlar. Ben çok şaşırmıştım. İlk defa öyle bir şey yemiştim. Ha, güzel oluyor. Ama ben eklemiyorum. Öyle bir şey. Onlar kendi yörelerinde yapıyorlarmış. Gerçekten lezzetli oluyor ve soğanlar, yeşil soğan da böyle kesip doğrayıp ekliyorlar böyle büyük büyük yeşil soğanı. Böyle kısır gibi bir şey oluyor ama çiğ köfte yani. Onlarda görmüştüm ilk defa. Bazı yörelerde tabii değişiklik gösterebiliyor. Bu da benim yörem. Çok seviyorum. Mesela kokusu şu anda gerçekten geliyor ve çok güzel bir koku geliyor. İsteğe göre ben şimdi maydanoz koyacağım arkadaşlar. Siz isterseniz koyabilirsiniz. İsterseniz ceviz de koyabilirsiniz. Ben maydanoz koymak istiyorum. Güzel aroma veriyor ve güzel görüntüye sahip oluyor. Sağ olsun arkadaşım da büyük büyük doğramış. Sözde ince ince kıy dedim ona. Tamam. Bakar mısınız? Hep büyük büyük doğramış. Neyse. Ha, çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte dediler. Özellikle iş yerindeki arkadaşlarım çok severler. Şimdi iş yerine gideceğim yarın. Diyecekler bize niye getirmedin? Çiğ köfte yapmışsın. Gerçekten çok götürmüştüm zamanda yapıp yapıp. Herkes çok sever ama pandemi süreci olduğu için çiğ köfteyi açıkçası götürmek istemiyorum. Çünkü bazı kişiler pandemiden dolayı biraz daha böyle titiz davrandıkları için ben de çiğ köfteyi yapıp götürmüyorum. Bir de sağlıklı olduğunu da düşünmüyorum. Ben evde yaparken bakın maske taktım ve 3-4 kişi bu çiğ köfteyi yiyeceğiz. Ama isteyen kişiler olursa zaten yapılışını şu anda izledikleri için rahatlıkla yiyebilirler. Ama kendim yapacağım için kendi ellerimle yıkayıp yaptım yani. Ben de dikkat ediyorum. Tabii insanların bu şekilde davranmasını da normal karşılıyorum. Haliyle ortalık kötü.
O zaman yoğurmaya devam. Evet arkadaşlar, şimdi çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Bu çiğ köfteyle işimiz bizim bitti. Tuzu biraz eksik gelmişti. Tuzunu ekledik en son. Biraz daha yoğurduk. Bütün maydanozunu falan koyduk. Biz arkadaşlar ekstradan isot da koyduk içerisine. O koyduğumuz kadarının iki katını daha koyduk. Biraz acı olması için. Acı olmuştu ama bizim için yetersizdi. Ama siz isterseniz koymayabilirsiniz. Eğer çocuklar falan yiyecekse koymayabilirsiniz. Çiğ köfte bu kadar. Arkadaşlar kıvamı da görüyorsunuz. Parlaklığı falan gayet iyi. Zeytinyağı koyduk. Parlaklığı için ekstradan. Çok da güzel bir kıvam aldı. Şimdi ben bunu bu şekilde topluyorum. Tabağın içine koyup strece koyup buzdolabına koyacağım. Streçleyip. Evet, bu şekilde şimdi arkadaşlar bunları strece koydum. Buzdolabına alacağım. Bir saat dinlendikten sonra yemeğe hazır. Bunun çünkü baharatı falan filan kendini tamamen bir çekecek. Daha lezzetli olacak. Ama vaktiniz varsa daha fazla bekletirseniz daha da güzel oluyor. Emin olabilirsiniz. Evet, şu anda Masum geldi. Ne kadar masum görüyorsunuz. <laughs> Bugün bir işimiz vardı bizim. Ne işimiz vardı? Anlat bakayım.
Kısa bir video içeriği üreteceğiz de Poyraz'cığımla. Ben videoları çektim. Poyraz'la beraber editleyeceğiz şimdi onu. Bir Instagram'da paylaşmalı.
Instagram'da paylaşmak için 59 saniyelik bir tane videoya ihtiyacımız vardı.
Hı hı. Aynen.
Senin işinle alakalı.
İşle ilgili evet. Yani YouTube'da paylaşmalık değil arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Poyraz.
Öyle bir şey olursa Masum'un YouTube kanalında paylaşırız. Abone olursunuz. Ama şimdi öyle bir işe ihtiyacımız var. Öyle bir çalışma yapacağız.
Ya bir akademideyim ben. Şirketin yaptığı bir akademi var. Bu akademide işte her hafta ödev veriyorlar. Bu haftanın ödevi de şu. Yola çıkma hikayen nedir? Kendi yola çıkma hikayeni anlatır mısın şeklinde bir paylaşım hazırlayıp bu paylaşımı fotoğraf da olabilir, video içeriği de olabilir. Bunu Instagram'dan paylaşıp şirketin ismiyle beraber bu içeriği paylaşıp hani bunu değerlendirme ne kadar Instagram'da etkileşim alırsa o kadar hani birinci olma şansım oluyor benim. Birinci olan kişilere de her hafta bunu yapıyorlar. Bir görev veriyorlar, bir görev veriyorlar. Birinci olana belirli rotalara ücretsiz seyahat etme olanağını sağlıyorlar.
Evet.
Geçen haftanın birincisine Kapadokya turu hediye ettiler.
Oo, süper.
Bu hafta da benim aslında benim işten dolayı çok fazla zamanım olmuyor. Hani video editleme işine de çok iyi değilim. Poyraz'ın videolarını izliyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Video içerikleri çok güzel, geçişler falan. Dedim ki direkt aklıma Poyraz geldi. Dedim Poyraz'cığım müsaitsen dedim bir Yardım bir el at dedim sen. O da kırmadı.
Evet, bugün de evet.
Tabii niye soruyorsun gel falan filan dedi işte. Valla sağ olsun.
Şimdi bugün pazar, haliyle senin belgen var. O yüzden geldi.
Belgem var aynen. Ben işe gittim. İşten 4.30'da çıktım. 4.30'da çıktım. Videoları çektim vesaire. Bir saat öyle uğraştım yani. Ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum video içerikleri üretmek. Yani Poyraz'ı izleyen arkadaşlar lütfen. Zor bir iş. Beğenin yani.
Şimdi bugün yemek yedikten sonra çiğ köfte de yaptık. Çiğ köfte de yiyeceğiz birlikte. Ondan sonra da şey yapacağız. Bu video işleriyle bir uğraşacağız bakalım.
Video içeriği.
Nasıl bir içerik çıkaracağız ortaya.
Merak eden arkadaşlar olursa yoruma yazarsa bu video içeriğini Poyraz'a da veririm. Bir diğer vlogunda paylaşır.
Aynen öyle yaparız.
Aynen, merak edecekler çünkü.
Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Merak ediyorsunuz. Bir sonraki vlogda, vlogun sonunda ya da başında eklerim.
Eklersiniz, izlersiniz, evet.
İzlersiniz. Instagram'dan paylaşacağız zaten.
Aynen. Güzel bir iş çıkar mı? Umarım çıkar diye düşünüyorum. Yani güzel,
Ben çıkacağına eminim.
yani biraz zorlandım yani videoyu çekerken. Çünkü böyle dik çekerken çok fazla zorlanmadım ama şöyle çekince çünkü Instagram'a atacaksın. Yani böyle çekmesi hani görüntüyü kalitesini de bozar.
Aynen.
Şöyle çekmek çok zorladı beni.
Ebatlar çok önemli. Telefonu yan tutman gerekiyor.
Yani sen nasıl o telefonu böyle tutuyorsun da titretmeden çekiyorsun? Vallahi çok zor işte.
Ya bir de aslında şeyden kaynaklı alışıyorsun.
O da olabilir. Hani elin alışıyorsa.
Aynen. O zaman biz şimdi yemeğimizi yiyelim.
Aynen.
Ondan sonra görüşürüz. Bakalım bunlar çiğ köftenin tadını beğenecekler mi?
Evde giyinmek istedim bugün.
Ben de elbise giyeceğim ya.
Ben her zaman çiğ köfte böyle yapıyorum.
Topuklu ayakkabılıydım.
Bir tadım yaptıracağım herkese.
Kule kesersin hep.
Yemek yemeden önce bakalım tadını beğenecekler mi? Çiğ köftenin tadına bakıyor.
Bu.
O zaman.
<laughs> Masum ya.
Eksiği gidiği var mı? <laughs>
Güzel kankacığım. Lezzeti yerinde. Belki bir tık daha acı ve salça koyabilirdin. Bence.
Masum sen bak bakayım tadına.
Sıra bende.
Eline sağlık.
Önce bir limonsuz yiyelim.
Ay.
Elin Cona herhalde.
Hı?
Berat'ın lafı. Elin Cona herhalde.
Evet, acısı eksik, acılı değil.
Acısı mı eksik?
Hı hı. Ama boğazından iyi.
Limonlu ye bakayım. De o kadar da acı koydum biliyor musun ekstradan.
Mantısız maç. Deseydin ya bende güzel biber var vereyim sana.
Güzel ama tadı. Yenilir yani sadece.
Evet güzel tadı.
Hı. Eline sağlık.
Sen bak bakayım. Mustafa.
Gayet güzel. Aynen. Eline sağlık.
Acısı yerinde mi? Açıkçası bence çok güzel olmuş.
Tuzsuz acaba ondan mı acaba?
Evet birazcık tuz atabilirsin bence.
O zaman bize afiyet olsun.
Ha o bayılıyorum ona.
Yemeğimizi yiyelim.
Masum acı seviyorsan.
Yemekten sonra görüşürüz.
Evet. Cici annem.
Arkadaşlar vlog bugün bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.